Pürüzsüzleşiyor. Size de tavsiye ederim. Naria Fogia. Çok güzel bir şey. Böyle güzel. Şöyle göstereyim. Emiyor bunu bu. Ve cidden emince kirli ve hani lekeler kalıyor ya. Bazen mesela ev kadınları iş yapıyor diyelim. Her anne iş yapıyor. Ev kadınları iş yapıyor. Ve işte krala kokusu kaldı. Ay ne yapacağım? Ama bugün de güne gideceğim. Aa ne yapacağım bunu? Bilmiyorsun. Sonra bunlar çıkartıldı bu arada. Emiyor vücudunu. O kokuyu alıyor. 15 dakikada alıyor arkadaşlar. Elinizi güneşe koymanıza gerek yok. Hiç şeye, bakıma falan yok. Sadece şöyle şöyle yedirtiyorsun. Yedirttikten sonra 15 dakika sonrasında ne olacağını zaten söyledim. Kuruyor ve oh, mis gibi lale bu. Arkaya. Mis gibi arkaya lale kokuyor yani. Arkaya çok istiyorsunuz. Şöyle göstermek istemiyorum. Arkaya. Şöyle göstereyim. Arkaya. Arka diye yazılıyor bu. Arkaya diye okunuyor. İngiliz olduğu için arkaya. Arko diye okunuyor. Marka diye yazılıyor. Dışarıdan yedirtelim. Arkaya çok güzel. Okunuşu ve İngilizce'de sesin zaten arka yazdıysa arkadır o. Çünkü bana öyle tavsiye ettiler. Evet arkadaşlar, hemen gösterdim zaten, hemen hemen gösterdim size. Tekrar göstereceğim. <laughs> Evet. Tekrar göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok büyük bir sürprizim vardı demiştim ya dün. Dün çok büyük bir sürprizim vardı demiştim. Hatırlayanlar hatırlar. Evet, sizin için onu çağırdım. Kimi çağırdım? Abimi çağırdım. Ama abim kimdi benim? İki tane abim var. Birisi normal Emirhan Karacalı bu tablet. Onu da bana verdiler sonra. Telefon var benim elimde halen. Kimi çağırdım dersiniz? Hı? Kimi çağırdım? Tabii ki de abim Murat Boz'u çağırdım. Abim gelir misin lütfen? Geliyor. Geliyor. Kapımız bekliyoruz, bekliyoruz.